Günaydın. Dün hacmin düşüklüğüne dikkat çekerek artı bir hareket yaşadık. Tabii Apple'ın etkisiyle Nasdaq'ın da biraz zayıf kaldığını gördük. Ama Apple'la rağmen artı kapatmayı başarması tabii nispeten pozitif. Yine de hacimdeki bu düşüş nedeniyle çok güvenilir bir yukarı hareket olarak görmüyorum. Ama önce isterseniz bir TL ile başlayalım. Merkez Bankası kararını hepiniz gördünüz, yorumları da okudunuz. Oldukça da sert bir etkisi oldu. Şurada görebilirsiniz. Saat 24 itibariyle çok sert bir düşüş oldu. Bu aslında krizin ne kadar global olduğunu göstermek için açıyorum grafiği. Şurada görüyorsunuz saat 24 itibariyle S&P'de de çok sert bir yukarı hareket oldu. Para birimi açısından bakarsak rublede keza çok sert bir toparlanma geldi. Rand tarafına bakarsak Rand'da çok hızlı bir toparlanma geldi. Dolayısıyla aslında burada bir nevi piyasa Türkiye kaynaklı oluşabilecek global bir tetiklemenin önüne geçildiğini düşünüyor. En azından kısa vadede, orta uzun vadede ne olacağı biraz daha farklı bence ama en azından kısa vadede böyle bir fiyatlama var. Dolayısıyla kısa vadede sanki insanların kafasındaki Türkiye riski veya global varlıklara fiyatlanan emerging market'la ilgili bir risk ortadan kalktığı gibi gözüküyor. Ama tabii Türkiye kalkarsa da yerine başka gelecek olan bölgeler var. Örneğin Ukrayna'ya baktığımızda çok net bir şekilde değer kaybı devam ediyor. Tabii bu çok entegre bir ekonomi değil ama yine de global krizin bir şekilde başka bir yerden ortaya çıkabileceğini tekrar unutmamak gerekir diye düşünüyorum. TL tarafında elbette rahatlama, iki günlük baktığımızda bugün bir tepki yükselişi bile gelebilir aslında. Çok da şey yapmamak lazım ama bu rahatlamanın 50 günlük ortalamaya kadar önümüzdeki günlerde geri çekilmesi söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Tekrar endekslere dönersek Amerika tarafında tepkinin henüz 50 günlük ortalamaya gelmediğini görüyoruz. En azından Dow Jones tarafında öyle, S&P tarafında yine benzer bir şekilde zayıflık var. Nasdaq bir tek 50 günlük ortalamanın tekrar üzerine çıkabilmiş durumda. Şurada zaten göz kararıyla baktığımızda yukarı trendin kırılmadığını henüz görebiliyoruz. Dolayısıyla şu an için çok fazla aktif olarak shortlamayı ben gereksiz görüyorum. Yani yukarı dirençlere geldiğimiz zaman örneğin Dow Jones için bakarsak 16.150 seviyeleri shortlamak için uygun bir seviye gibi gözüküyor. Aşağı tarafa da baktığımızda özellikle 15.700 seviyesi kritik bir seviye. Bu seviyenin kırılması durumunda bence çok çok daha aktif olarak short pozisyonlar açılabilir gibi gözüküyor. Bugün tabii önemli olan FED toplantısı olacak. Bunu mail üzerinden daha fazla detaylandıracağım.
Çok büyük bir ihtimalle quantitative easing azaltılmaya devam edilecektir. Genel beklentinin de bu yönde olduğunu görüyoruz. Daha az azaltılması, yani 5 milyar gibi bir rakam olması veya ertelenmesi, bence ikisi de birbirinden farksız. Fed'in gelişmelerden kaygılıyız sinyali olarak okunacaktır. Dolayısıyla kısa vadede belki yukarıya yapabiliriz ama böyle bir karar ağırlıklı olarak volatiliteyi orta vadede etkileyecektir. Çünkü her veriyle beraber yine Fed'in ne yapacağını, arttırıp azaltacağını tartışıyor olacağız. Bunları mailde biraz daha detaylı tartışacağım ama benim şu andaki senaryom 10 milyarlık arttırımın geleceği ama asıl, pardon, indirimin geleceği ama asıl problem 6,5 seviyesi veya enflasyonla ilgili nasıl bir düzenleme yapacakları. Geçen defa da söylemiştim. Ben o paragrafın aynı şekilde birkaç ay, birkaç toplantı daha gidebileceğini düşünmüyorum. Çünkü görevini yerine getirmiyor bence. Dolayısıyla eğer ki indirimde bir değişiklik olmazsa asıl takip etmemiz gereken paragraftaki değişikliğin ne yönde olacağı. Bu hisseleri pozitif etkileyecek bir yönde değiştirilebilir. Dolayısıyla yakından takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hisse senedi piyasalarında Asya tarafında Japonya doğal olarak hem Amerika'daki yukarı harekete hem de yendeki gerilemeye karşı pozitif bir tepki veriyor. Çin tarafında çok önemli bir tepki olmadığını görüyoruz. Çin tarafında bence takip etmemiz gereken özellikle yapılandırılmış ürünlerle ilgili problemden sonra yuan. Burada uzun süredir bir toparlanma trendi görüyoruz. Ben tekrar buradan yuanın önümüzdeki dönemde gelişmelere paralel olarak 6.10'lara doğru değer kaybedebileceğini düşünüyorum. Kesinlikle yakından takip edilmesi gereken para birimlerinden bir tanesi yuan. Emerging marketları takip ediyoruz ama Çin'de her zaman söylüyorum olası kriz merkezlerinden bir tanesi. Buradan hemen Euro'ya geçelim. Euro hakkında aslında söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Belirleyici bir hareketi bir türlü yapamıyor. Gördüğünüz hafta başında da paylaşmıştım. Yukarı tarafta kırması gereken 37.80'ler var. Oraya kadar bir hareket görebiliriz. Aşağı tarafta 50 günlük ortalamanın üzerinde olmamızı pozitif değerlendirmek gerekir. Çok fazla bir satış gelmiyor. Dolayısıyla burada belirgin bir düşüncem yok işin doğrusu. Şurada risk reversal'lara da hemen bir göz atarsak oranın da yatay olduğunu görüyoruz. Ana düşüncem benim biliyorsunuz Euro'nun değer kaybetmesi yönünde ama şu an için baktığımızda 37.80'lerin test edilmesi de olası gibi gözüküyor. Özellikle Fed ile ilgili gelecek olan bir karardan sonra. Japon yeni için de söyleyebilecek çok fazla yeni bir şeyim yok. Burada 50 günlük ortalama ilk direnci oluşturan seviye, yani 103.50'lerden bahsediyoruz ama aşılması gereken Veya bu son günlerdeki satışı nötralize edecek olan 103.80'lerin üzerine doğru gidecek olan bir gelişme olur. Bu gelmediği sürece çok fazla yukarı bir beklentim yok. Hatta 100'ün altına gelmemiz gerekir düşüncesini de hala koruyorum. Biraz kafa karıştırıcı hareket altın tarafından geliyor. Şimdi altına 50 günlük ortalamanın net bir şekilde üzerindeyiz. Ancak kapanış bazında her zaman dikkat çektiğim 1270'i aşamadık. Dolayısıyla da şuradaki hareket hala kısa vadeli bir düzeltme olarak değerlendiriyorum. Yani ana trend 2011'den bu yana aşağıya doğru, kısa vadede bir yukarı tepki veriyoruz görüntüsünde. Dolayısıyla çok fazla şu an için heyecanlanmıyorum. Gümüş tarafına baktığımızda 50 günlük ortalamanın altına geldi. Bu dikkat çekici olmalı. Aynı zamanda gümüşte de aslında isterseniz dikkatli baktığınızda 14 Ocak'tan bu yana ufak bir aşağıya doğru trend var. Yani her çubuk neredeyse bir öncekinin en yükseğinin altında günün en yükseğini kaydediyor. Dolayısıyla bu rahatsız edici bir durum. Bakın altında bunu görmüyorsunuz. 14 Şubat'tan, 14 Ocak'tan bu yana tam aksine yukarıya doğru bir trend var. Bu ayrışma tabii şundan olabilir. Finansal bir kargaşada, panikte altın gümüşe oranla daha ciddiye alınan bir enstrüman. Dolayısıyla 14 Ocak'tan bu yana olan uyumsuzluk gümüşle bundan kaynaklanıyor olabilir. Ama yine de özellikle altındaki şu yukarı hareketi dibinden yakalamamızın nedeni gümüşün yukarıya doğru gitmesiydi. Yeni dip yapmamasıydı. Şuradaki hatırlarsanız hemen gümüşü açayım. Bakın burada tam aksini görüyorsunuz. Yeni dip yapmamıştı gümüş. Dolayısıyla bu uyumsuzluğu biraz tedirgin olarak karşılıyorum. Pozitif tarafta neyi söyleyebiliriz? Altın endeksine baktığımızda dün altındaki zayıf seyre rağmen altın endeksleri pozitif kapattı. Belirgin bir pozitif kapattı. Dolayısıyla altınla ilgili kararımı henüz tam olarak verebilmiş değilim. 1255'in üzerinde tutunmamız gerekiyor ama 1270'i aşmamız gerekiyor kapanış bazında ki yukarı hareketin sürebileceğini söyleyelim. Şimdilik az önce söylediğim gibi gümüşle ilgili uyumsuzlukta beni biraz tedirginliğe itiyor. Burada da FED toplantısını gördükten sonra bir karar vermek daha doğru olacaktır gibi geliyor. Son olarak 10 yıllıklara bakalım. Dün gelen verilerde hem iyi hem kötü veriler vardı. Hard veriye baktığımızda kötü bir veri diyebiliriz ama soft veriye, güven endeksine baktığımızda da iyi bir veri diyebiliriz. Gördüğünüz üzere yukarıya doğru bir tepki vermiş durumdayız. Burada 2.50'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Bunun iki nedeninden bahsedebiliriz. Birincisi son günlerde gördüğümüz gibi piyasalara satış gelmesi, emerging kaynaklı veya Amerika'nın kendisi kaynaklı. Ama 2.50'nin altına gidiyorsak çok büyük bir ihtimalle enflasyonla ilgili bir problem vardır. Ben 2.50'nin altına bir hareketi global piyasalar açısından pozitifte olacağını zannetmiyorum. Yani gerileme başladı, emerginglere para girecek veya işte hisse senedi yukarı gider gibi olmayacaktır. 2.50'nin altına bir hareket muhtemelen Fed'in karşısında başka bir problem var demektir. Bu da bence genel olarak negatif fiyatlanır diye düşünüyorum. FED toplantısından sonra detayları tekrar tartışacağız. Herkese iyi gün diliyorum.